İstanbul Skolyoz Okulu ameliyat dışı yöntemlerle tedaviyi ön planda tutmaktadır. Çocuğunuzda skolyoz teşhis edildiğinde endişelenebilirsiniz. Ancak şunu bilin ki skolyozlu hastaların çoğu egzersiz ve korse ile tedavi edilebilmektedir. Schroth egzersizlerinin skolyoz tedavisinde faydalı olduğu bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Erken teşhis için farkındalık oluşturma, Schroth egzersizleri ve skolyoz korsesi uygulamaları İstanbul Skolyoz Okulu'nu ön plana çıkartmaktadır. Doktorlar, fizyoterapistler ve protez ortez teknisyenleri ekip çalışması yapmaktadır. Böylece tedavinin her aşaması aynı çatı altında yapılabilmektedir. WhatsApp yoluyla daha detaylı bilgiler alabilirsiniz.